Arka ayakla at adımını. Arka ayakla. Arka. Evet. Şimdi tut. Gel. Tut. Arka bak.
Arkayı oraya basacağım.
Bak arka ayağını buraya basıyorsun.
Tamam.
Eğer ki burada bıçak varsa bak. Buradan ne yapıyoruz?
Tamamdır.
Ama iki yumruktan sonra. 1 2 1 2 bu. Mutlaka bu şekilde tutuyoruz.
İki hareketi de yapabiliriz.
Çünkü eller burada. Evet. Şimdi tutuyoruz. Yap. 1 2. Evet. 1 2. Aferin. Evet. Aferin. Bir daha. 1 2. Evet. Evet. Şimdi karşı taraf.
Şimdi sıra sende.
Evet. Evet. Diğer ayak. Evet. Şimdi geliyor. Şuradan tutuyorsun. Geliyor. Evet ama şimdi maruz kaldığımız bu şiddete karşı erkekler ne yapıyor? Kadının boğazını sarıyor. Tamam, sardı. Ondan sonra bizi sarstı, sarstı. Tamam mı? Böyle yaptık olmadı, şöyle yaptık olmadı. Ne yapacağız o zaman? En hassas. Burada bak. Aldık elimizin, bak böyle değil arkadaşlar. Sevmeyin yani. Böyle seversiniz. Ama bıçak sırtı, elimizin bıçak sırtıyla iki böbreğine, tamam mı? Ondan sonra bunu aldık. Şuradaki elimizi, şu boşluk var ya boğazda. Yani sizi bırakmaması mümkün değil. Sizi bırakacak. Evet. Tekrar gelelim. Evet. 1, 2, 3. Tekrar. 1, 2, 3. 35 kursiyerimiz var. Şu anda bazı geliyor, bazıları gelmiyor ama gitgide artırıyoruz bu kursiyerlerimizi. Böyle bir şeye başvurmamızın sebebi kadınlarımızın çok şiddet görmesinden dolayı oldu ve duyuyoruz, endişeliyiz. Ve bize bir teklif geldi böyle kadınlara yönelik kursunuz var mı diye. Biz de açmak istedik ve gerçekten olumlu yanıt alıyoruz. Erkekler tarafından şiddet gördüğümüzden dolayı çok endişeliyiz. Hani öldürülmeyelim ama kendimizi savunalım ve Sağ salim evimize gitmek istiyoruz yani. Gerçekten bazı saatlerde yürümeyi korkuyoruz. Ama kendimizi bazı hareketler öğrenerek kadınlarımızı kendilerini savunabilsinler.
Yaklaşık 3 haftadır buraya geliyorum. Sabah hocamla çok güzel çalışmalarımız oluyor sağ olsun. Hani hocamız bizimle çok iyi ilgileniyor. Çok güzel hareketler öğrendik. Allah korusun başımıza herhangi bir şey gelirse rahatlıkla kendimizi koruyabilecek bir seviyeye geleceğiz kursumuz bittiği zaman.
Yani birkaç haftadır buradayım ve yani savunma sanatları, savunma sporlarına ilgim vardı.
Şerife Hoca değiştirelim.
Ya hem bir spor olarak hem de bu teknikleri öğrendikten sonra daha özgüvenli olmaya başladım.
Evet. Tekrar diğer şeye geçelim. Sola.
Yani kendimi daha özgüvenli hissettim.
Evet.
Yani bu şekilde bana katkısı çok oldu.
Tekrar evet. Bir önceki evet.
Kendimizi korumaya geliyoruz. Tekvando'da hani yapamasak da kendimizi savunmak için bazı hareketleri hocalarımız bize öğretiyor. Öğreniyoruz da iyi oluyor. Hem spor anlamında hem kendimizi koruma açısından güzel oluyor. Memnunuz yani. Evde oturmasınlar. Gelsinler, kendilerini savunmayı öğrensinler. Ben vallahi hiç işim gücüm yok, evde oturuyorum. Oturacağıma buraya geliyorum, bir şeyler öğreniyorum. Çok güzel bir şey.